Bir soykırım olarak nitelendirdiğimiz vahşet tablosunun öğrenciler nezdindeki yansımalarını göreceğiniz bir poster sergisinde bir aradayız. Mezun olan öğrenciler Filistin'de mezun olamamış, Hanzala'yı da hatırlayarak buruk bir şekilde mezun olmuşlardı. Yalnız bize bu güzel eserlerini bıraktılar. Filistin meselesinin normalleştirilmemesi için bunun da farkındalığını sağlamak, gündemde tutabilmek adına yapılmış posterlerden oluşuyor. Biz bu anlamda öğrencilerimize gurur duyuyoruz. Çünkü sadece etrafında gördüğü normal olaylara değil, dünyada şahit olması gereken olaylara da kayıtsız kalmıyorlar.
Bu eserlere baktığımızda direkt bunlara bakıp bence geçmemeliyiz. Bunlara baktığımızda resmin tasarımından çok yansıttığı duyguya da bence dikkat çekmemiz gerekiyor. Yani o posterlerin altındaki yazıyı, orada kattığı anlamı da bir değerlendirmemiz gerekiyor bence. Toplu bir, bilinçli bir toplum olarak bence bunu yapmamız lazım.
Güzel Sanatlar Fakültesi bunu gerek fakülte içerisinde olsun gerek fakülte dışında olsun bunu zaten yapıyordu. Bu sene de tekrar etmesi hakkında mutluyum. Ufuk açıcı hem de bir noktaya uygun bir şekilde değinebilen eserler var.